Çok var liraya. Alo. Çok var.
Gel abla gel.
Tamam. İyi, iyi oldu.
E üç M altı. Maskelerimizi takalım, maskelerimizi indirmeyelim. Hacı abi. Mesafemize dikkat edelim. Biraz Sosyal mesafemizi koruyalım.
Sosyal mesafeye uyalım abi.
Güzel bir uygulama. Halkımızın bilinçli olması lazım. Bu konuda hastalığın daha az yayılması için bunlar gerekli. Halkımızın da duyarlı olması lazım. Maske, mesafesine dikkat etmesi lazım.
Yani bence doğru bir şey. Şimdi o adam koronaysa ve ben onun yanında falan yolculuk yaptıysam beni de bir karantinaya falan alma olasılıkları var. O yüzden ben doğru buluyorum yani. Bence doğru. Ya sosyal mesafeye uysunlar. Yani sevdiklerimize daha büyük mesafeler koyabiliriz aramıza. Yani böyle düşünüyorum ben.